Kocaelispor Cuma günü deplasmanda oynayacağı Adana maçı hazırlıklarına Burunga tesislerinde yaptığı antrenmanla devam etti. Kocaelispor sponsorlarından Saloni Mobilya yöneticileri Serkan Akbolat ve Ömer Faruk Tamen otuz Ağustos Zafer Bayramı için özel olarak yaptırılan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve Kocaelispor logosu bulunan yastıkları hediye ettiler.
Geldim hocam burada.
Hocam bir saniye.
Evet, yine bir kardeşimiz daha, o da New York'tan, Amerika'dan. Yetmiyor hocam. Şeyden aldı.
Amerika'da yaşayan İzmitli iş insanı Bahadır Karakaş, Kocaelisporlu minik taraftarlardan Furkan Efe Bilaloğlu ve kardeşi Yusuf Ali Bilaloğlu Kocaelispor antrenmanını ziyaret ederek teknik ekip ve futbolculara tatlı ikram etti. Adanaspor maçı için başarılar dilediler.
Pardon. Yetmiyor hocam. Şeyden aldı.
Kocaelispor Teknik Direktörü Ertuğrul Sağlam antrenmanı ziyaret eden ziyaretçilere yakın ilgi gösterdi.
Kardeşim. Evet beyler, gelin şöyle. Arkadaşlar. Serkan Serkan Bey bizim dostumuz, çok iyi bir Kocaeli sporlu. Bizim bu içerideki inşaatlarda da bize çok destek oldu, eksik olmasın. Ona ben hem kendi adıma hem sizler adına hem e, kulübümüz adına teşekkür ediyorum. Allah işlerinde başarılı kılsın. Bu hediyeler de yine kendisinden.
Tüm hepinize getirdik arkadaşlar fazla fazla.
Baklavalar da şeyin, Ömer de Serkan Bey'le beraber misafirimiz.
Evet.
Çok güzel görünüyor. Çok teşekkür ediyoruz. Furkan da çok iyi bir okul kazandı. Kadıköy Anadolu Lisesi'ni kazandı sınavda. Dereceye girdi. O da Yusuf. O da size bir hediye getirdi. Ver bakayım abilerine hadi.
Aferin sana.
Bir şey söylüyor musun? Bir şey söylüyor musun? Ha? Söylemeyeceğim mi? İyi hadi gel seninle de şöyle resim çektirelim. Foto. Gel gel.
Gel şöyle geçelim şimdi.
Hadi gel. Bunu tut istiyorsan.
Yok bu şey.
Hediye şunu abine ver ha.
Kartalım.
Gelin beyler, gelin gelin gelin.
Yusuf gel yaklaş.
Gel. Gel. Bir de, bir de tespih getirmiş bana. Dedesi hacıdan getirmiş.